Hayat sende durmam diyor.
Dikenli güller sevilir, dikil başımda diril. Şehir tamamen sinir, sihirim tutabilir. Bunu yazan ellerim birini boğabilir. Tüm iyi niyetlerim sende kalabilir. Ne kadar her şey en iyi bir ben bir de annem bilir. Kesildi pençelerim kayalardan kayabilirim. Yukarı baktığımda ansızın karşımda belir. Burada bir şeylere aitim, kim o kim bilir. Mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda. Ya erir damla damla, erir damla damla. Ah, mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda. Ya erir damla damla, erir damla damla.
Sen yalancı bir sonbahar.
Bir Marley kasedi, eşlik eden Marley kasedi. Topladı cesedi, topladı uyanan cesedi. Ejderha kükredi kafamdan içeri kükredi. Yakalayamazdı beni, şimdi salmaz oldu. Altından kafam kalbim platin atmaz eğer böyle giderse. Zaten atmaması ilgini çekmedi nedense. İki kaldırım daha büyük dev gibi plazalardan. İki kaldırım izlettim dev gibi plazmalardan. Yakamadım bir çakmak şu sokakta kaçmalardan. Hayatın kötüyse olur tutkular paralanan. Na na na, tuz basıyorsun yarama, sahil deniz. Para yokken de olayı kavramıştık bak iyice biz. Acıdan kederden vakit bulamadım. Hanginizse ondan özür dileyemem. Bu ezgilerle hiç mutlu tanışmadım. Seni sevindirebilirim diyemem. Mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda. Ya erir damla damla, erir damla damla. Ah, mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda. Ya erir damla damla, erir damla damla.
Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı varsın, artık senin olmam diyor.